Bursa'da Uğur Başparmak adında bir güvenlik görevlisi dizindeki ağrılar sebebiyle doktora gitti. Doktorlar da kendisine ameliyat olursa 3 ay ayağa kalkamaz dedi. Fakat Başparmak başarılı bir operasyonla 45 günde eski sağlığına kavuştu.
45 gün önce ön çapraz bağ ameliyatı yaptım.
Bursa'da güvenlik görevlisi olarak çalışan Uğur Başparmak 3 ayda yürüyemez denilirken 45 günde normal yaşantısına döndü.
45. günde neredeyse
Güvenlik görevlisi olarak çalışan Başparmak her geçen gün diz ağrısından dolayı ne yapacağını şaşırdı. Ameliyat olması gerektiğini söyleyen doktorlar 3 ayda yürüyemeyeceğini de belirtti.
Kapalı ameliyatta naklediyoruz artroskopik olarak.
Yürüyememe şikayetiyle doktora başvuran 38 yaşındaki Başparmak, ortopedi ve travmatoloji uzmanı operatör doktor Özgür Oktay Nar tarafından başarılı bir operasyonla sağlığına kavuştu. Başparmak geçirdiği başarılı operasyonla 45 günde yürümeye başladı.
Kapalı olarak ameliyatımızı gerçekleştiriyoruz.
Gerçekleştirilen operasyon hakkında bilgi verenler, hastanın yavaş yavaş tüm işlerini yapabilecek hale geldiğini belirtti.
Diğer ön çapraz bağ ameliyatı yapılan tekniklere göre diz önü ağrısı yapmayan bir yöntem ve 45. günde şu an her türlü işini gücünü görebiliyor ve hatta kendisi 2 hafta içerisinde çay toplamaya Rize'ye gidecekmiş. <laughs> Onu da söylüyor. Yakında bütün işlerini güçlerini artık yapabilir hale gelecek.
Yaşadığı sıkıntılı durumu aktaran Başparmak da ameliyatın çok başarılı geçtiğini belirtti.
Sonra fizik tedavi dönemi önemliydi. Hocam da bunu belirtti zaten. Artı hocamın yapmış olduğu operasyon çok başarılı geçti. İkimizin uyumu sayesinde çok sağlıklı bir şekilde şu anki durum çok sağlıklı ve hocadan çok memnunum.
Bursa'da 6. Tür